Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta Survivor'ın ikinci bölümünü çekiyoruz sizlerle beraber. Abim yanımda değil, bir sefer tek çekeceğim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki bir bildirim ziline basarsanız yeni videolarımızdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz ve hemen videomuza geçelim. Tabii açılırsa. Hadi be. Hadi. Hadi. Yükleniyor. Heh. En son böyle bir evimiz vardı. Creeper patlatmış evimizi. Evimizi Creeper patlatmış. Ben o Creeper'a sorarım. Şimdilik geçici olarak kumla yapayım. Hayır. Bunu kır, bunu kır. Heh. Şuraya da bir tane şöyle. Creeper'lara gıcık oldum. Benim evime kıramazlar. Ben de zaten birkaç Creeper görmüştüm. Videoyu çekmeden önce öldürdüm gitti. Şuradaki kutup ayısını keselim. Gel lan. Gelmezsen gelme. Bugün odun keseceğiz. Evimizi büyüteceğiz. Maden maden yapı maden yaparız ya. Yapamayız bilmem. İşte bey beyim beyim beyim. Vay vay. İçinden balık çıktı. Tüccar, tüccar bey. Tüccar bey. Suda yüzünüz tüccar bey. Hadi kalk lan. Ne satıyorsun sen? Takas desem demesem. Şurada bir şey vardı. Yok ben yanlış görmüşüm de zombi geliyor. Çık. Zombi geliyor. Ana köylüyü öldürdü zombi. Tüccar gitti. Bunlar kaldı öyle ya. Diye bana la sizden. Tüccar ya da görünmez olmuştur ya. Şimdi şuradan köy vardı bir tane. Ben o köye geri gideyim. Biraz odun keseyim. Köydeki tar tarlalardan biraz yemek alayım.
Daha hiç zırhım mırhım yok ya. Acemiyim. Aa, bir tane daha tüccar. Seni öldürmek lazım. Tek tüccar olacak burada. Ya da öldürmüyorum kalsın. Ne oldu? Ana! Ne yapıyorsun lan? Tüccar korusana lan. Korusana lan. Ölüyor hayvanın. Neyse ben atım olursa artık o yeri kullanayım. Çaldım ha. Tamam mı? Hadi bay bay. Ay! Kim vurdu? Lama tükürmüş. Hayırdır lan sen? Hayırdır lan? Tükürük. Pis. Pis herif. Şimdi buraya ne yapmışlar böyle ya? Ben geldiğimde böyle, evet böyleydi. İz, iz bırakmışım buraya. Kırayım şunları bari. Bayağı odun gerekecek çünkü. Bir taştan bir balta yapamadım kendime. Yaparız bu bölümde. Nasıl olsa vaktimiz var. Hadi. Hı. Şimdi yukarı ben nasıl çıkacağım? Kumlarla. Yemek yiyeyim biraz. At. Var ya o bücür benim dikkatimi dağıttı. Onu öldüreceğim. Bekle. Bekle. Nerede o? Burada. Pum sana. Hatta seni atayım aşağı atayım. Neredesin sen? Öldü gitti bile. Ben burayı daha önceden doğruya şey yapmıştım. Ekmek yetiştirmiyor musunuz lan siz? Oduncu. Oduncu diyeyim, demirci. Al sana. He, kal düştü. Köyde hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yapamamış bunlar. Karşı evin oraya atlar mıyım acaba? Puh bana. Canım azaldı lan. Canım azaldı. Çok az. Şuraya falan gideyim. Aha. Kaparım. Kazmam yok ya. Gel. Yukarı çıkılıyor buradan ha. Çık. Onu çık.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yine halıları kapat. Kap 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 kap. Evime desen olur. Şunu da alayım. O çıkartmayın lan ses. Hoş şöyle. Aslında birazcık da odun keseyim. Geri döneceğim. Şuradan keseyim. Ev, evdekilerin sesine siz bakmayın. Ses geliyorsa tabii size. Kayıttayız değil mi? Evet kayıttayız. Kayıtta olmasak var. Ne bakayım lan? Takas yapayım. Takas yok. Hiçbir şey satmıyor. Dur lan dur. Aa, on beşe bir zümrüt. Takas yok. Seninle bir şey yapalım. Yapamayız. Gel lan. Gel buraya. Oğlum gel takas yapacağız. Oo büyü. Bu adam benim. Bu adam bende. Bu adam bende dur. Sen burada dur. Hatta bir... Seni buraya hapsediyorum. Burada kalacaksın. Neredesin? Burada kalacaksın. Bak. Çıkış yerim varmış. Hiç görmedim bak. Çıkamazsın. Çıkış yok sana. Kaldın mı lan orada? Ha? Sen orada çalış. Çalış ne yapıyorsun? Onu öyle değil. Neyse. Dur lan dur. Onları bilir misin? Aslında odun yeter mi bu bana? Ben bir dönüştüreyim şunu. Yeter gibi ya. Bu kadar. Yeter. Sen nereye gittin ya? Gitsene köyüne. Bak bak seni koruyayım şimdi. Bundan bak. Bu iyiliğimi unutma. Gel kanka. Kork herif gelmiyor. Şimdi gece oluyor. Oluyor mu? Bana mı öyle geldi? Yok. Bana öyle gelmiş.
Yok, gece oluyormuş. Gerçekten gece oluyor. Hadi hızlıca eve varayım. Canavarlarla uğraşmak istemiyorum. Evimi gene patlatmalılar. Şurayı kapatayım. Örümcek örümcek falan girmesin. Fırın yapmadım daha ya. Fırın yapmalıyım. Evimden aşağı kassam aslında su ya bura. Şimdi bir sandık iyi olur. Şuraya koyalım. Bir demirimiz var. Balıklar kalsın. Tamam. Aslında balıkları koy koy. Şöyle. Şöyle patatesler kalsın. Simya sandığı. Sen dur. Oğlum. Hı. Şurada dur sen. Burada iyi büyüler yapılır. Uyuyalım. Uyuyalım. Kısa oldu. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? E, ne yapacağız lan? Ne yapacağız lan? He, evimizi büyüteceğiz. Şu odunu oğlum. Yolla gitsin şunu. Kömür bas. Koy dur. Şunu şöyle. Şimdi evimizi güzelleştirelim. Şöyle halı ekleyelim. Halı yetmedi daha. Daha halı yaparım ben. Şimdi nereye koyacaktım onu? Şurada bir tane odun. Şöyle. Koy gitsin bunların hepsine. Dur. Heh. Şimdi şunu şuraya koyalım. Böyle. Böyle. Şunu da dursun şu sandıkta şu anlık. Hatta boyayalım. Ben sandığım bastım ya. Şöyle dönüştür, dönüştür, dönüştür. Yeter bu kadar. Şimdi çıkalım dışarı. Şimdi Şuradaki kumları kır abi. Ben kendime taştan malzemeler yapmalıyım. Köylü sesi geldi bana. Ama neyse. Şöyle. Bir tane de kapı yapayım hemen. Kapı. Şöyle alalım. Kapımızı da koyalım. On. Heh. Kapımızı koy. Ben noob oynamaya başladım ya. Oğlum. Hı. Kır şuraları. Şimdi şunu da rastgele şuraya koyayım. Güzel bir yer oldu. Şimdi madene yapacağız. Biraz odun kesmemiz gerekecek. Taş malzemeler yapıp artık fırınımızda yaparız. Evimizi düzenleriz. Oydu o kadar olur. Ana! Siz burada durun. Kaplumbağalar ne yiyordu ya? Gitme. Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim? Sen öbürü. Aferin sana. Sen gitmedin. Sen gitmedin. Ama gitmeye kalktın. Bak. Bak. O burnunu kopart. Bak. Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Kapat yağmuru ya. Ay. Kapatmıyor. Aga be. Şeyde oynamaktan açmışım. Örümcek. Aga. Korktum aga. Ben kaçar. Ben evime kaçacağım.
Ben evime gidiyorum. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Büyücü çıkmış. Uğraşamam. Koş. Koş. Korkuyorum şu an. Hiç zırhım mırhım yok. Ölürüm ölürüm. Yatak çok uzak değil. De çok uzak değilse hemen yat. Hı. Şimdi. Ee yani iyiler. <laughs> Büyücüye ne oldu? Büyücü yok sandım. Yok yok. İyidir. İyidir. Atlayalım. Gidelim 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 gidelim. Kova yapayım ya ben bir tane. Evime havuz yapacağım. Balık olacak orada da. Kova yapayım. Tabi demirim yok. Benim şu demirci nereye gitti? Orada hapsetmiştim. Bakayım mı ona? Örümcek yok. İyi. Ne korkak adamım be. Aferin sana, gitmemiş. Başka demirci var mı? Orada biri vardı ama neyse. Şimdi takas diyelim on beş kömür. Sonra kömür bulacağım. Tamam mı? Başka kömür bizim tam altı. dört demir. Tamam kardeş. Tamam kardeş. Ben ben sana yapacağım bu işi. Şimdi var ya. Ben şurayı hemen. Ben burayı açmıştım yer. Şimdi ilk önce hemen bir odunumuz var mı? Yok. Tabii ki de yok. Gene kesmemiz gerekecek. Şuradan bir yerden keselim. Akutu kutu kutu. Akutu kutu kutu. Ben, benim kemiğim olsa var ya çok iyi olacak. Şimdi şunu da kırayım, kömür çıkıyor içinden. Kömür iyidir. Ya! Sinir aldım. Çıktı. Kırıldı ya. Bu kadar yeter. Dönüştüreyim şunları. D. Stick. Doğru. Hı. Tabi evdekiler yüzünden ses gelebilir. Siz takmayın ona.
Heh. Ben nedense abimle oynadığımda daha çok eğleniyorum ya. Ne yapacaktım ha? Daha iyi çekiyorum. Ne alaka ya? He, bu su mu? Başka bir yerden kazarız. Su dolu yer. Gel. Gel küçük küçük gel. Gelme küçük küçük. Sevdim seni. Kaç taş toplamışız. Şunu bir alayım şuraya. Bana bayağı gerekecek. Onu yirmi tane falan kazayım ben. Haydi. yirmi oldu. Çıkalım. Ne oldu lan? Şimdi ay dur. Taş malzemeler yapacaktık. Kafa gitti. Şöyle. Bir fırın yeter. Şöyle. Şöyle. Şunu kıralım. Eve dönebiliriz. Taş malzemeleri yaptık. Şimdi şu demirci. He, hala burada. Kaçma. Kaçma. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Taş malzemeler yaptık. Böyle falan. Bir dahaki videoda artık maden işlerine girişiriz. Demir falan buluruz. Burada büyülü elmas kılıç var. Ne büyüsü lan bu? Neyse. Büyülü elmas kılıç var. Elmas diyorum, demir. Onu almaya çalışırız. Yani bayağı bir uğraşacağız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.